Herkese hello. Nasılsınız kızlar? Uzun bir süreden sonra tekrardan karşınızdayım. Biraz yoğundu birkaç hafta, o yüzden hiç video çekemedim. Yarın küçük bir operasyon geçireceğim. Bartholin kisti diye bir şey çıktı, onu alacaklar. Birazcık korkuyorum. Biraz halsizim. Ee, zaten süreci de sizinle paylaşırım olduktan sonra neden oldu, nasıl geçti ameliyat, süreç nasıldı diye sizinle de paylaşırım. Bu ameliyat olacaklar için de bir tecrübe olmuş olur. Bu arada kaşlarım nasıl? Ben gerçekten çok memnunum. Kaçıncı günü? Ee, sanırım bir yirmi gün kadar geçti kaşımdan. Kabukları da soyuldu. Yani gerçekten çok memnunum. Kaşlarımı çok sevdim. Sürekli aynaya bakıyorum. Ee, on beşinde de, yani on gün sonra da rötuşa gideceğim kaşım için. Öyle. Şimdi annemdeyim. Çocuk onda. O bakıyor. Dün burada kaldı Oğuz Ata. Yarın da burada kalacak. Yani bu gece de burada kalacak. Yarın sabah ben ameliyata gireceğim saat onda. C vitamini içiyorum. Akşam dokuzdan sonra da bir şey yiyip içmeyeceğim. Ee, bayıltacaklar. Ondan korkuyorum herhalde. Öyle. O zaman tekrardan görüşürüz. Günaydın. Bugün ameliyat günü. Biraz heyecanlıyım. İşte biraz da anestezi uzmanı gelecek. Benim için dua edin. Bay bay.
Heyecanlı mısın?
Çıktım. Kendimi iyi hissediyorum şu anda. İyiyim. Korkuyordum ama neyse korkacak bir şey yokmuş. Az sürdü zaten. Bir yarım saat kadar sürdü. Anestezinin de şimdi etkisi geçti gibi bir şey. Birazdan da eve gideceğiz. Nihayet evimdeyim. Üstümü başımı değiştirdim. Çok mutluyum. Şimdi kocişim bana yiyecek bir şeyler hazırlayacak. Herkese kocaman günaydın. Nasılsınız? Ee, ben iyiyim. Kendimi iyi hissediyorum. Bugün ameliyatımın ikinci günü. Ee, bayağı ayaklandım. Normal kendi işlerimi yapabiliyorum. Ee, şimdi size şu Bartholin kisti nedir? Nasıl fark ettim? Ameliyat nasıl geçti? Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Sizi de çok sıkmak istemem. Şimdi ilk önce bu Bartholin kisti rahimde sağlı sollu bulunan e, tükürük bezi gibi iki tane e, bez, o şekilde anlatayım size basit yollu. Yani doktorun bana anlattığı gibi anlatıyorum bu arada. Hani ben ne sağlık çalışanıyım ne doktorum. E, sol tarafta bir tıkanıklık olmuş. Onun içini boşalttılar. E, basit bir operasyon sürdü. kırk dakika kadar sürdü. Komple bayıldım. Ama şu anda gerçekten çok iyi hissediyorum. Sadece ağzımda narkozun acılığı var. O çok rahatsız ediyor.
Ee, içten dikişli bu arada. Dıştan kesinlikle hiçbir dikiş yok. Ee, o yönden de bayağı estetik. Herhangi bir sorun yok. Ee, ben nasıl fark ettim? Normal duş esnasında, işte temizlik esnasında orada bir ceviz büyüklüğünde bir şey fark ettim. Ee, herhangi bir dediğim gibi ağrılı, acılı bir şey değildi. Sonra doktora gittim. Bu tür hani Bartholin kisti olanlar çok ağrılı gelirler. Sen dedi çok önceden fark etmişsin, iyi bir şey dedi. İstersen biraz bekleyelim. Çünkü kendiliğinden de gerileme olabiliyormuş. Ama patlama da olabiliyormuş. Patlama olursa tekrar oluşma riski de varmış. Ee, ben biraz bekledim. Bir haftayı geçmedi sanırım bekleme sürem. Biraz bekledim ama ameliyatımdan önceki, yani son iki gün biraz ağrım başladı. Dedim ki Dilara kalk, yürü git bu ameliyatı ol, başka dedim çaren yok. Çünkü zaten tedavisi yokmuş bunun, işte ilaçla vesaire bir tedavisi yokmuş. Tek çaresi ameliyatmış. Neyse şükür bu ameliyatı olduk. İnsan hep kötüsünü düşünüyor ya, şimdi orada böyle ceviz büyüklüğünde bir yumru. Allah'ım dedim, hani ya insan da gerçekten en kötüsünü düşünüyor. Ee, ama kötü bir şey değilmiş. İlk defa da böyle bir şey duydum. Bu Bartholin adı da bu e, kisti bulan kişinin adıymış. Kendi ismini koymuş. Bunu bana <laughs> doktorum söyledi. Neyse ki dediğim gibi şu anda iyiyim. Ee, bir hafta sonra kontrole gideceğim. İlaçlarımı kullanıyorum. Antibiyotiğim var, ağrı kesicim var. Onları kullanıyorum. Ee, şimdi de bebişimi görmeye gideceğim. Anneannesinde bebek. Oğuz Ata. Ee, onu da çok özledim vallahi ya. Aşırı babasıyla birlikte çok özledik. Kahvaltıya gideceğiz anneme. Hem de e, orada kalayım diyorum biraz. Orada yatarım. Annişim bana bakar. Ay bu arada şeyden bahsetmek istiyorum. Ee, çok mutlu olduğum bir şey daha var. Ee, Oğuz Ata bir buçuk hafta olacak. Ee, geceleri artık süt içmiyor. Bir ara hatırlıyorsanız on ikinci aya girdiğimde kesmeyi düşündüm. İlk üç günü iyiydi öncekinde, yani tam on iki aya girdiğimde ilk üç günü iyiydi. Ondan sonra süt istemeye başladı. Sonra doktoruma danıştım. Doktor da dedi ki on sekiz aya kadar gece bir defa kalkıyorsa içebilir, sorun yok. Tamam dedim, hani fazla üstünde durmadım. E, uyandığında süt veriyordum. E, şimdi on dört aya girdi. Bir buçuk hafta olacak. E, ilk böyle dört gün falan uyandı. İşte su verdim, emzik verdim. Direkt uyudu. Hiç süt istemedi. E şimdi işte dediğim gibi bir buçuk haftanın son bir haftası da biraz geç uyuyor. On buçuk, on bir gibi uyuyor ama sabah sekiz dokuzda uyanıyor. Hiç uyanmıyor. Allah'ım diyorum şaka gibi. Ee, gündüz de uyuyor bu arada. E, iki üç saat ya maksimum üç saat uyuyor gündüz. Şimdi gece de uyuyor.
Ee, gece yani hiç uyanmıyor bir haftadır. Diyorum şaka gibi. Hatta anneannesinde kalıyor iki gündür. Onda da öyle işte on bire doğru yatıyor. Sabah sekiz dokuzda uyanıyor. Hiç, e, gece kalkmıyor. İşte ne su için, ne emziğini kaybetti onu bulması için, ne süt için uyanmıyor. O ilk on ikinci ayda, e, son günler bayağı işte bir hafta bir denemiştik ya. Dediğim gibi üç günü iyiydi. Çok zorlanmadık ama son dört beş gün böyle çocuk resmen süt bekliyordu yatağında oturup. O zaman bayağı zorlanmıştım. Şu anda hiç öyle bekleme, işte süt içmeden uyumayayım gibi bir şey yok. Bu süreç bitti mi dersiniz bilmiyorum. Ee, göreceğiz bakalım ama şu anda iyi, mutluyum. Ee, kendi kendine ya bir şeyleri bence akışına bırakmak lazım. Buna kesinlikle inanıyorum. Hele bebekte böyle okuduğumuz, e, işte YouTube'lardan izlediğimiz videolar gibi olmuyormuş. Çünkü her bebek farklı, her anne farklı. Ama özellikle, e, yani annenin isteğine göre de bazı şeyler olmuyor. Çocuk kendisi seçiyor, kendisi karar veriyor. Ben bunu öğrendim. Okuduğumuz şeyler bir kenara gidiyor yani. Tamamen tecrübe oluyor bundan sonra. Öyle çok uzatmayayım. Ee, bu videoyu da burada kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiden geçmiş olsun dilekleriniz için de çok teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay.
Şöyle. Yeter mi biraz daha?
Yeter. Evet, fırında ızgara somon. Burada da dev mısırlı bir ton balığı salatası.
Artık olduğu kadar.
Evet, şimdi akşam yemeğine hazırlık yapıyorum. Ee, köfte yapacağım. Tam bir anne köftesi. Burada beş yüz gram dana kıyma var. İçine bir tane yumurta, e, koydum. Burada küçük küçük böyle üç dört, e, dal kadar maydanoz var. Küçük kestim. Bir tane soğan, iki diş sarımsak rendeledim. Soğanı da rendeledim. Burada da, e, biraz bayat ekmek içi var. Eğer bayat ekmek içiniz yoksa yarım çay bardağı kadar galeta unu da kullanabilirsiniz. Şimdi ben bütün malzemeleri kabın içine koyup elimle yoğuracağım. E, baharat eklemeden de iki üç tane bebek için ayıracağım. Ondan sonra da kendimiz için baharat ekleyip biraz daha yoğuracağım. Hepsi bu kadar. Çok kolay ve çok lezzetli oluyor. O yüzden denemenizi tavsiye ediyorum şimdiden. Ee, Ayrıca burada da makarna yaptım. Bu sebzeli makarnayla burguyu karıştırdım. Sebzeli makarnayı çok seviyorum. Bebek de yiyor, çok seviyor. Burada da şöyle, e, patlıcanım vardı. Patlıcanları fırına koydum. Maksimum ayarda çalıştırdım. Koymadan önce de üzerini zeytinyağla, e, biraz böyle elimle ovaladım. Bıçakla da birkaç tane delik açtım. Sonra fırına attım. Çok güzel oluyor. O yüzden deneyin derim. Evet, şimdi köftemi yapayım.
Evet, şimdi şöyle köfteyi iyice yoğurdum. Bebiş için de dört tane ayırdım. Ee, şimdi baharat ekleyeceğim. Evet, baharatlarımı da ekledim. Ee, tuz, karabiber, kimyon ve pul biber ekledim. Şimdi bunları da iyice yoğurup şekil verip buzdolabında bekleteceğim. Evet, köftelerimi hazırladım. Şimdi üzerlerini kapatacağım. Buzdolabına koyacağım. Akşam da az yağda, e, tavada kızartacağım. Gerçekten çok güzel oluyor. Çok da pratik. Ee, umarım denersiniz, beğenirsiniz. Evet, tavaya biraz sıvı yağ koydum. Ee, şimdi bu yağda köftelerimi kızartacağım. Kızgın olması önemli. Evet, yemeklerimiz hazır. Köfte de bu şekilde oldu. Bizim köfteleri de göstereyim size. Bakın. Mis gibi kokuyorlar. O zaman bize afiyet olsun.